25 Şubat 2020 Salı sabahından hepinize günaydın. Hatice Gözüspen. Bu sabah sizlere, çocuklarda üstün zeka ve yetenek eğitimi üzerine odaklanmış bir akademisyen ve yazar olan Sayın Bahar Eriş'in "Ebeveynlerin Zeka Nasıl Geliştirilir" sorusuna anne beyni maç isimli kitabından verdiği cevabı aktarmak istiyorum. Çocuğunuzla oyun oynayın. Bırakın çocuğunuz serbestçe oyun oynasın. Her anını bir aktiviteyle doldurmaya çalışmayın. Hayal gücü kısıtlanır. Onunla sık sık sohbet edin. Konuşurken zengin bir sözcük darcı kullanmaya çalışın. Bunun için kitaplardan yardım alabilirsiniz. Birlikte gezilere gidin. Doğada zaman geçirin. Ağaçları, böcekleri, çiçekleri, taşları, yaprakları incelemesine zaman tanıyın. Bol bol kitap okuyun. Kendi başına okusun. Siz ona okuyun, o size okusun, yan yana okuyun. Okumanın her çeşidi makbul. Ellerini kullansın, kilden, çamurdan, hamurdan yardım alın. Bozuk makineleri ellerine verin, parçalarını takıp söksün. Hayal gücüyle, farklı düşünceleriyle dalga geçmeyin. Yeterince uyku uyuduğundan emin olun, bu konuda taviz vermeyin. Ev içinde yaşına uygun sorumluluklar verin. Hayata karşı merakını canlı tutmaya çalışın. Cevabını bilmediğiniz soruları sorarsa geçiştirmeyin. Birlikte araştıralım deyin ya da onu araştırmaya ve kaynaklara yönlendirin. Spor yapmak ve bir müzik enstrümanı çalmak zekayı destekler. Spor aynı zamanda sorumluluk ve çalışma disiplini kazandırır. Müzik ruhu besler. Sanatsal faaliyetlere yönlendirin. Televizyon ve bilgisayar başındaki zamanını yol yakınken sınırlandırın. Duygularını, endişelerini, sorularını dinleyin ve önemsediğinizi belli edin. Karakterine, sınırlarına saygı gösterin. Olmayanı oldurmaya zorlamayın. Doğal eğilimlerini ve ilgili alanlarını keşfetmesi için kaldıraç olun. Vicdanlı bir insan olmanın önemini vurgulayın. Kendiniz bu konuda model olun. Hata yapmasına zemin hazırlayın. Hata yaptığında o hatadan ne öğrendiğini birlikte konuşun. Her şeyden öte ona bol bol sevgi verin. Ailenin, özellikle de annenin sevgisinin zekayı geliştirdiği bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Bugün de gün aydınlandı ve yaşam devam ediyor. Sevgilerimle.